Selamünaleyküm abiler, kardeşler. Bir tane kuş indi abiler ama kek gibi indi yani buraya. Kek gibi geldi. Üzümlü kek gibi geldi şöyle. Ben bunları hedefe tam attım. O ara oynaya oynaya geldi. Sanki gökyüzünden düştü. Ah. Ama çok ürkek. Bak en sondaki dumanlı. Zaten bak ön perçem. Yanındaki mavi anne baba, yanındakiler de yavrular. Bizim Serkan abinin Ser, Serkan abinin bana getirdiği, hediye ettiği kuşlar. Onlar zaten aileler. Şu e, ballı dün hediye geldi bana İzmit'ten ama o da hasta. Yani kadro bu zaten, yani buraya güneşlensin diye çıkarttım. Bu yavruları adam etmeye çalışıyorum. Allah nasip kısmet ederse performans yapması beklenen yavrular. Güzel güzel yavrular. Dediğim gibi o dumanlı da kek gibi geldi buraya. Mis gibi geldi. Bakalım. Zaten diğerlerinin hal hareketlerine bakın, ona bakın. Şimdi ben onu biraz daha rahatlatacağım. Şu kümesin kapısını açayım. O yerdeki kuşları bir çoğaltayım. Onu biraz daha rahatlatacağım ben. Onun stresini biraz daha alacağım. Vay arkadaş ya. Ne oluyor oğlum bu anahtarlara? Vallahi ben bir şey anlamadım bu anahtarlardan. La kardeşim, her zaman çatır çatır açtığım anahtarlar nerede? Tövbe estağfurullah tövbe. Vallahi kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Aha buradalar. Tersim döndü ya. Benden hırsız olmaz abi, bak görüyorsun işte. Kendi kapımın kilidini açamıyorum. Öyle bir safım. Öyle bir safım yani. Hadi bakayım orayı biraz rahatlatalım şimdi. Benim canavarlar çıksın. Uçum kümesindeki kuşlarımız. O kaçak kuşumuz biraz daha rahatlasın. Evet, güzel bir dumanlı. Bakın orada. Bakın. Kekim benim. Kek gibi geldi buraya. Kek. Üzümlü kek. Üzümlü kek gibi geldi buraya. Yabaninin rengine bak. Üzümlü kekim neredesin? Seni görmeye geldim. Bakın orada. Gel.
Gel. Ayağında marka görünmüyor şu anda ama genç mi yaşlı mı tam bilemiyorum ama genç kuş ya. Bak kaşınıyor şu anda, dumanlı. Arabanın hemen arkasında. Genç kuş. Yaşlı değil. Tamam, rahatladı. Kaşınıyor maşınıyor, rahatladı şu anda. Şu anda rahatladı. Kanal için güzel bir video daha çıktı. Onu bakayım bir içeri sürmeye çalışayım o kuşu. Kuşları yakalayabilecek miyim? Bakayım paçasına maçasına marka var mı? İsim markası. Geçin bakalım içeri. Hadi. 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 Onu içeri almam lazım. Bakın çocuklar, beni beni yormayın. Beni yormayın. Beni yoran var ya, ye, yemek cezası veririm. Yem cezası veririm. Tamam mı? Bak Sarıkır, yapma şunu. Bak şu hareketi yapma. Hadi gir içeri gir. Tamam. Ama bak Sarıkır, yaptığını unutmadım ha. Yaptığını unutmadım. Ayıp yapıyorsun. Terso yapıyorsun. Ha burada bakın. Kaçağımız burada. Kuk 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 kuk. Kek gibi geldi yanıma. Kek gibi. Şu, küçültelim ekranı. Kuk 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 kuk. Valla paçasında falan bir şey, bir şey görünmüyor abiler. Yani kuşumuz genç bir dumanlı. Takla ata ata geldi buraya işte bakın. Kek gibi geldi buraya. Kek. Kekim benim. Üzümlü kekim. Senin adını üzümlü kek koyuyorum. Tamam mı? Uyar mı? Kek Star. Kek Star. Hayırlı olsun diyelim. Valla ben böyle hayatımda kuş yakalamadım. Onları yere bir koydum. Bu takla ata ata geldi. Nasıl olduysa ben de anlamadım. Sanki kendim salmışım gibi. Güzel bir kuş. Markasına falan baktım. Dirsek yukarısına da bakayım. Profesyonel isimler bazen dirseklerin üstüne koyuyor yüzük. Yok abi, ayağında yüzük müzük yok kuşun. Zaten bakın benim kümesin kuş olmadığı buradan belli.
Benim kuşların paçalarında böyle e, tomralar yoktur yani, böyle dışkı tomraları yoktur. Bu bir kümesten kaçmış. Öyle görünüyor yani. Bu kümesten kaçmış. Çünkü benimkiler sürekli toprakta, kumda olduğu için bunların paç-, benimkilerin paçalarında böyle şey yoktur. Bu kümesten kaçmış. Uzun süre durduğu bir kümesten kaçmış bu kuş. Öyle görünüyor yani. Hadi bir kapak fotoğrafı verelim. Maşallah demeyi unutmayın. Videoları beğenelim. Rica ediyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. İstanbul'da sonbahar.